Tamam, dur bak biraz yumuşadı ben. Tamam mı? Şimdi daha gözünde süt var ya. Sert. Bak şunun diline bir bak, ağzına bir bak. Köpürdüğünü. Şöyle.
Hadi Efe sen de yap bakayım.
Ne?
Memesini yap bakayım, süt sağ.
Bu tarafını yumuşadayım da Efe.
Ben de sayacağım.
Sağ babacığım, meme orada.
Şimdi bitirir.
Ha, sağ sağ sağ.
Olmuyor bu.
Sütünüz var mı?
Yok.
Olmuyor.
Götür şunu.
Çek babacığım aşağı doğru.
<laughs> Şöyle bak. Sert çocuk ne yapsın? Sert olacak.
Sık. Yumruk sık Efe. Sık. Sık bakayım şöyle.
Bız yapacağım bak. Bız şöyle Efe bak. Böceği şöyle.
Sıkacaksın oğlum yumruğunu.
Yumuşadayım.
Tamam.
Geliyor mu süt?
Aha geliyor. Getiriyor bak babası.
Anam anam akıyor süt. Sık oğlum. Aç kapa aç kapa yap. Yere niye sağıyorsun onları?
Bir bakacağım.
Aferin oğlum.
Olmuyor.
Dur bakayım.
Olur olur devam et.
Dur onu ben bir yumuşatayım. Sertliğim bile sağamıyorum. Bebe nasıl çıkarsın?
Gel bızağının tarafına geçelim.
Diline bir bak diline onun.
Bak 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 ne yapıyor? Ağzına bak, bu süt olmuş her tarafı. Heh.
Ben de yapacağım burada.